Tamam. 30 saniye var.
Bir dakika.
30 saniye sonra zombiye dönüşüyorum.
4 saniyesi ya.
Güzel çiçek yok bu civarda.
Oğlum ne yapacaksın çiçekleri?
Aa, değil mi?
Köpek var istiyorsan kemiğini al gel.
Kemiğim yok ki. Bone meal var <laughs> direkt.
Evde kemik varsa alıp
Arda zombi olmadan yakalandım <laughs> senin tuzağına.
aga.
Kemik var mı bakayım?
Lan köpek gelmiş.
Aa yine düştüm. Ben de yalnız lag oluyor harbiden, o yüzden düşüyorum.
Oho noob ya. Noob'um demiyor da.
Kemik 13 tane var burada, alıyorum.
Al onları.
Nerede köpecik?
Bu tarafta bir yerdeydi.
Senin yanındaki senin köpek mi? Tasması yok.
Benimkisi bu. Var tasması.
Nerede gördün köpecik?
Orada işte. Burada bir yerlerdeydi.
Çuk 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 çuk. Gel küçük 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 küçük
Şu taraftan. Tamam şimdi zombi olup bir dene bakalım evin şeyini.
küçük küçük köpek arıyorum.
Yok herhalde gitmiş. Ya da benim köpeğim miydi ki?
Bence kendi köpeğini gördün ya.
Olabilir. Ulan buradan hiç eve çıkılmıyor.
Arkadan tasması görünmüyor hiç köpeğin.
Ha, olabilir belki öyle gördüm. Al bu tarafa iki tane blok koydum oradan çıkalım diye.
Tamam, hazır mısın? Zombiyim ben, geliyorum.
Neredesin? Evin yönlerine isim verelim bir de kuzey güney.
Deniz tarafı kuzey ya da
Hayır oğlum güneşe bakıyorsun. Şu taraf doğu.
zombi geliyor, hazır mısın?
Bu taraf batı.
Bak zombi saldırısı geliyor, hazır mısın?
Hadi saldır gel. Girmeye çalış.
<clears throat> Köpeğin düştü Arda buraya.
Düşler seni kovalıyor öldürmek için.
Ağzılamam yasak. Buradan da çıkamam. Aa, yok girilmiyor Arda.
Orası ne alemde?
Buralar da hep ikili. Bir kare bile zıplayamıyorsa. Bir kare zıplıyor galiba ya.
Bilmiyorum. Ha evet, bir kare zıplıyor. Doğru doğru. Bir kare zıplıyor. Bir kare çıkabiliyor yani, evet.
Yok giriş.
İki kare zıplamanın girmeyi dene bak. Buradan girebiliyorsun ama eve gidemiyorsun galiba.
Yani evin zaten her yeri kazılı yok. Girilmiyor eve.
Farm'a gelebiliyor ancak. Hayvan farmına.
Evet.
Tam olmuş o zaman.
Buralar şeyin içini çiçek dolduralım mı? Buraya bir tane ekmişsin ya öyle.
Neyin içi? Ben ekmedim.
Aha kendi mi çıkmış o?
<laughs> Bilmiyorum. Orayı çiçek mi dolduralım diyorsun?
Hı. O beyazlar değil ama ben başka toplayayım.
Niye?
Bilmiyorum güzel durabilir. Şu kırmızılardan bir de. Çiçek çoğaltabiliyor musun?
Bilmiyorum.
Düştüm yine ya.
Bak buralara kare birkaç tane küp koydum buradan buraya çıkılabilsin diye biz yani. Zombiler çıkamaz da. Ben de çıkamıyorum ama. Köpeği oturtayım, beni takip ediyor sürekli. Gel. Gel Karabaş. Karabaş. Köpeği aşağıya mı oturtayım? TP olur mu? Gelmiyor. Gelse chestlerin başına koyacağım direkt.
<laughs> Chest koruyucusu karabaş.
Evet. De kayboldu, köpek kayboldu.
Aha.
Vallahi yok.
Arda arı yakalanabiliyor mu? Ya da kovanını alabiliyor muyum arının?
Yakalayabiliyorsun onu galiba. Balmal var çünkü oyunda.
Bal kovanı bu. Demir kazmayla alabilir miyim sence? Deneyeyim mi?
Hayır.
Arı da bana bak. Almaya çalışmayayım mı?
Çalışma. Ona bak, daha sonra bir bakarız nasıl olduğuna.
İşaret koyuyorum bu.
Köpek mi? Gelmiyor ya. Köpek de şeye düştü. Bak burada kaldı bu yavşak. Aha çıktı.
Çıktı galiba.
Eve sokmam lazım. Aha, aşağı düşüyor. <laughs> Keşke buraya gelse. Nerede köpek? Dur, köpeğe çıkması için yer yapacağım. Gel. Gel pis pis pis. Gelmiyor mu? <laughs> Gel. Oğlum burayı ne yaptım böyle? Tam dikenli şeyler gibi, tam hayvan. Yazık zombilere.
Bunlar ben de. Çıkacak gibi. Bekle. Ah geldi.
Tamam, şimdi buradan gelsin. Gel. Gelsene bir eve, seni mi takip ediyor? Evet.
<laughs> Niye beni takip ediyor?
Gel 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 gel. Ben buraya geldim ya.
Beni de sevdi galiba.
Şimdi bunu aşağıya itmem lazım.
İtilmiyor ki.
Gel. Gel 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 gel. Ya da neyse, buraya koymayayım hayvanı ya. Bodrum şey. Aa, burada bizim yanımızda otursun o. Çok güzel yere koydum köpeği.
Bak köpek on numara yerde.
Yataklarımızın arasına mı koydun?
Hı?
<laughs>
Hapsedeyim mi oraya? <laughs> Da neyse kalsın orada. Zaten TP atabiliyor hareket şey olursa. Burası ne böyle ya? Resmen tuzaklı şeye benziyor.
Hiç şüphe uyandırıcı değil. Bu çiçeklerden bulmak lazım.
Niye?
Full döndüreceğim etrafı.
No.
Ama görünür yok. Sen 3000 fiti görebiliyorsun. Bak bakayım var mı <laughs> etrafta?
Bir şey diyeceğim. Buraya zombi düşüp buradan direkt buraya gelebiliyor.
Nereye?
Bak buradan bak buraya geliyor. Buraya da gelmemesi lazım.
Gece oluyor. Gel uyuyalım.
Şimdi de oradan oraya geçiyor. Nasıl yapacağız? Tam herhalde oldu. Eve kapı koymasam mı artık acaba? Kapıları sökeyim mi?
Bilmem, sen bilirsin.
Zaten giremiyorlar. Bir de sürekli kaç kurç kaç kurç. Sinir bozucu, kapıyı aç kapa. Gerek yok bence kapıya. Zaten giremezler. Ancak örümcek girer. Örümcek de girsin, bir şey olmaz. İnekleri yer en azından falan.
Ben sana lazım mıyım?
Niye?
Çiçek toplamaya gidiyorum.
Ne şey ya? Çek toplamayı ben sonra başka bir şeyle uğraşırken yap.
Kırmızı ve şu anda ne yapayım?
Bilmiyorum, Dungeon'a mı gitsek?
Olur, istersen gidelim.
Bir,
Biraz yemek yapalım. Bir de bende 13 tane kemik var, onları bırakayım.
bir materyalleri kontrol edeyim ben. Nelerimiz var? 10 tane falan diamond'ım var yalnız Ece.
Her Sen material girl'sün arda.
Sen materyal girl'sın. Chest'lerime baktın mı hiç?
Öyle TikTok yapardı. <laughs> Chestlerime baktın mı içinden göster diamondların.
Harbiden baktın mı hiç?
Yok, ben kemik aldım.
Bak burada çiçek var istiyorsan. Yaban çiçeği.
Nerede yaban çiçeği?
Sağdaki chest'te.
Ya o güzel değil. Full ondan var zaten etrafta.
Ha,
Ben kuş ağacı baskı şeyi <laughs> plakasını almışım yanlış.
evet. Bende de var.
Kuş ağacı. Biraz patates pişirelim mi?
64 tane falan var mı?
Ben de 10 üstümde pişmiş 11 tane var. Hazır bakayım kaç tane var. Farmı toplayıp
Bak bu yemek chest'i.
bekle, farmı toplayayım, bir sonraki gün gidelim. Aa, köpek, kemikleri ver.
Koş koş koş. Koş köpek. İki tane var.
Allah, beni bekleyin. Düştüm ya.
Aga ya tam mobsun. <laughs>
Köpekler neredeler?
İstiyorsan şu diğer tarafına merdiven koyayım.
Aha.
Ece.
Oha, ilk yemekle alıştı. Gel. Köpeğe vurdum yanlışlıkla ya.
Vurma oğlum.
Ay, orada kaldı.
Et yedir.
Etim yok, kemik var. Gel.
Kemikle canı dolmuyor.
Gel.
En çok nerede düşüyorsun?
<laughs> Hangi yöne gidersem orada.
Ona göre şey koyayım, onunla çıkarsın.
Sana bakıyor hayvan.
Ay bana aşk kaldı.
Gel köpeğim gel.
Al bak buralara merdiven koyuyorum.
Eve gel.
Bundan düştüğünden geri çık diye.
Arda eve gelmiyor. Hı, gel bak arkadaş var bak. Gel. Gel. Gel arkadaş var evde gel.
Kuyruğu inik, canı az onun.
Nereden anlıyorsun canını?
Kuyruğuna bak. Bak kalkıyor.
Eve gelsin. Kemik yemiyorlar galiba bir daha.
Aga kemik sadece alıştırman için.
Sanırım vejetaryenlik buraya kadar.
Hı.
Tamam.
Tamamlar takılsın. Çürük et yiyorlar. İlla inekleri kesmemize gerek yok.
Ben hayvanım çürük et yesin istemiyorum.
Zombi eti. Kalkan lazım. Ağaç kessene. Bak şuradaki beyaz ağacı kessene. Ne?
İzlemedim güldüm.
Niye güldün? Beyaz ağaç kesmek komik mi? Komik mi beyaz ağacı kesmek ha?
Düştüm düştüm.
Yine mi düştün? Sana merdiven koydum geri çık diye.
Evet, onunla çıktım.
Onlardan daha çok koyayım içeriye.
Getirdim.
Bunlardan zombiler çıkabilir mi? Çıkabiliyorlar.
Zombiler merdiven çıkamıyor ya.
Ne?
Zombiler merdiven çıkamıyor.
Emin misin?
Bilmiyorum.
Itemlarının durumu nasıl?
İyi, hepsi full neredeyse.
Tane pik. Al sana yedek bir tane pik.
Yemek biraz alabilirim.
Al sana yemek. Patatesler pis. Al sana kalkan.
Nasıl kullanacağım kalkanı?
Kalkanı o yere koy.
Tam yerine koydum.
Tamam. Ondan sonra oturunca, shift'e basınca kalkanı tutuyor. Her şeyi engelliyor bu galiba.
Evet.
Bu ne be? Oy. Tamam, bu kadar yeter şimdilik.
Ya.
Ne oğlum, bir saat oldu.
Ya.
Bayağı oynadık işte. Sıkıldım da. Benim odaklanmam bu kadar. Bir saat olmuş oğlum.